Öncelikle selamun aleyküm. Ben Şahink Cellat. Bu disim götü kaşınan Haylaz Poyraz'a gelsin. Götü kaşınıyormuş, indiririz moruk, sıkıntı yok. İyi dinle lan amına koyduğumun evladı. İlk ve son disim bu sana. Köpek. Herkes haddini rütbesini bilecek. Poyraz ne yapıyormuş birader?
Orospu çocukluğu yap. İyi bire.
Eyvallah. Selamın aleyküm hayırlı işler. Diss atıyormuş Tinerci pişler. Tarzımı kopyala yapıştır oğlum. Galiba tek disimde çok koydum. Haylaz yanmış hepsi özenti. Hadi çal sözümü Poyraz Efendi. Balinaymış zirvede geziyor. Oğlum tarzını cellattan alıyor. R C'de üç beş tane çocuk var. Burası Şahin Kateyan, balinaya gelir dar. Çakmamızı bile çaldın lan yavşak. Kimde var lan bendeki daşşak? Sen benim oğlumsun hem de üvey. Bağrıma bile basmam seni dankek. Ben sana diss atıyorum evet küfürsüz. Bu da sana ders olsun bir dahaki sansürsüz. Şimdi benim kafam attı be ibne.
Yazıktır efendim, yazık. Olmaz.
Adamın amına korum hem de evinde. Akıllı olacaksın sen her yerde. Şahin K T M yakalarsa siker yoksa R C'de. Evet Balina Poyraz, bu disim sanaydı. Bütün Şahin K T M'e for, özellikle Şahin K Cyberlink kardeşime for veriyorum. Herkese hayırlı günler. Herkes haddini ve rütbesini bilecek birader.